Bu böyle bir şey değil yani. Sağdık, hayvan gidecek yatacak, oradan mikrop girdi, mastik. Senelerdir bize hala işte kapitalizm bu işte yani parayı nereden kazanacak adam? Bizim gibi işletmelerden parayı nereden kazanacak adam? Senelerdir bize meme batırma, meme batırma. Paradan başka bir şey değil. Hiçbir faydası yok. Açık açık söylüyorum. Meme batırmanın hiçbir faydası yok. Sadece masraf, para şey. Hiçbir faydası yok. Bu hayvan su içtikten sonra direkt, yani bu hayvan sağıldıktan direkt yatıyorsa başka bir sıkıntısı vardır. Hemen kontrol edilmesi lazım. Bu hayvan sağıldıktan sonra su içmeye gidecek. Yem yemeye değil. Suyunu içecek. Su içtikten sonra eğer keyifliyse, karnı toksa, keyfi yerindeyse önce birkaç tane orada inekle birbirini yalayacaklar. Sonra zıplayacak, dövüşecek. Yani kendilerine böyle bir oynaşacaklar. Hani nasıl biz de yemek yediğimizde bir rahatlıyoruz da birbirimize şakalaşıyoruz. Aynen onun gibi. Bu hayvan da birbiriyle şakalaşmıyorsa bir sıkıntısı vardır hayvanın.